Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzda kulaklık girişi çalışmıyor veya bozuk ise bunun sebepleri ne olabilir ve bu sorunları nasıl çözebilirsiniz? Bu konuyla ilgili bu videomuzda sizleri bilgilendireceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar, telefonlarınızda eğer kablolu kulaklık kullanıyorsanız ve kulaklık girişleri şu görselde gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, burada gördüğünüz seçenek veya e, şurada gördüğümüz gibi misal bazı e, kulaklık girişleri telefonun şarj e, bölümüne de takılabiliyor. Ekstra e, kulaklık için ayrıyeten bir giriş de olabiliyor. E, hangisi olursa olsun bazen kula-, belirli bir süre sonra kulaklıkları taktığımızda e, kulaklıkların e, kablosunun girişe tam takılmadığını, tam oturmadığını fark etmişsinizdir. Bunun sebebi arkadaşlar bu kulaklık e, girişlerinin içine e, toz girmesinden dolayı kaynaklanıyor. Siz bir tozlu işte çalışmasanız dahi zamanla buranın içi tozlanma veya paslanma gibi sebeplerden dolayı tıkanıyor arkadaşlar. Bakın burada görselde de gördüğünüz gibi e, hemen şarj yerlerinin içinde hemen tozlanmaları görebiliyorsunuz. Bu şekilde tozlanma ve kir girdiğinden dolayı siz kulaklığı e, te-, so-, tekrar e, bu deliklere e, koyduğunuzda maalesef e, kulaklık temas etmediğinden dolayı e, telefonda algılanmayacaktır. Algılanmadığından dolayı da arkadaşlar e, çalışmayacaktır. Bu da sorun oluşturacaktır. Bunu nasıl tamir edebilirsiniz? İsterseniz kendiniz e, bu e, telefon temizleme aletleri var arkadaşlar. İnternetten bulabilirsiniz. Özellikle bu e, telefondaki hoparlör deliklerini temizlemek için aletler var. Bunlardan e, kendiniz alıp bu deliklerin içini te-, e, temiz bir şekilde temizleyebilirsiniz. Kesinlikle fön makinesi tutmayın ya da tutarken dikkat edin çünkü hoparlörü patlatabiliyorsunuz. Buradaki e, parçaları eğer sıcak hava üfletirseniz e, yakabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim sizlere. E, herhangi bir telefoncuya gittiğinizde buradaki delikleri sizler için tem-, e, temizleyebilirler. Eğer para harcamak istemiyorsanız da dediğim gibi kendi imkanlarınızla e, oluşturduğunuz cihazlarla bu delikleri temizlediğinizde hoparlörünüzde eğer herhangi bir, e, kulaklığınızda herhangi bir sorun yoksa sorununuz çözülecektir. E, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bununla bu işlemi yaparken dikkatli olun. Aksi halde e, cihaza zarar verebilirsiniz. Komple bütün sistemi değiştirmek zorunda da kalabilirsiniz. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun. Sizler için cevaplamaya çalışırım. Şimdilik hepinize iyi günler.